Fethiye'de ilçe başkanlıklarının mahalle delege seçimlerini tamamlamalarının ardından Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu açıklamada bulundu. Tüm ilçelerden alınan öneriler doğrultusunda ilçe kongre tarihinin on Ağustos Perşembe günü saat on birde yapılacak olduğunu söyleyen İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu, adaylığını açıkladı.
Önümüz geçen hafta ayın yirmisinde bizim mahalledeki delege seçimlerimiz e, sonuçlandı. E, kırk bir mahallemizin delege seçimlerini bitirdik. E, yeni delege arkadaşlara e, hoş geldiniz diyorum. Ayın onunda, on Ağustos Perşembe günü ise ilçe kongremizi e, Özer Olgun Kültür Merkezi'nde yapacağız. E, onu bildirmek için sizleri davet ettik. E, bizle beraber başlayan ve yirmi altı Ağustos'a kadar devam edecek ilimizdeki kongreler olacak. onunda bizde başlıyor, on birinde Ortaca, on ikisinde de Seydikemer olmak üzere yirmi altısında Marmaris'te bitecek ilçe kongrelerimiz başladı. E, şimdiden herkese hayırlı olsun diyorum.
Evet başkanım. E, bildiğimiz kadarıyla ilçe başkanlığına şu an bir aday yok.
Evet.
Siz de adaylığınızı açıklamadınız.
Evet.
Kimler var? Bilginiz var mı? Siz aday mısınız tekrardan?
Şu ana kadar bize adaylık için gelen olmadı. Ama e, ben Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Başkanlığına önümüzdeki kongrede adayım.